Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın iki bin yirmi beş Aile Yılı ilan edildi açıklamasını Saadet Partisi Kütahya İl Başkanı Ahmet Sunar, Gazeteciler Cemiyeti'ni ziyarette eleştirdi. Tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Cumhurbaşkanı Erdoğan iki bin yirmi dört yılını emekli yılı ilan etmişti. Gelin görün ki emeklinin hali ortada. Emeklilere verilen maaş zammı ortada. Emekli ekonomik kriz ortamında can çekişiyor hale geldi emekli yılında. Yine Cumhurbaşkanı Erdoğan iki bin yirmi beş yılını aile yılı ilan ediyor. iki bin yirmi dört yılında ilan edilen emekli yılı gibi aile yılı hüsranla sonuçlanacak. Ama bizler yine de hüsranla sonuçlanmasını istemiyoruz. Ekonomik kriz sorunu çözülmedikten sonra, ekonomi düzelmedikten sonra ne yılı ilan edilirse edilsin kesinlikle hiçbir faydası olmayacak diyen Saadet Partisi Kütahya İl Başkanı Ahmet Sunar, Gazeteciler Cemiyeti ziyaretinde yaptığı açıklamada Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından iki bin yirmi beş yılında ilan edilen aile yılında boşanmalar olmaz, boşanma davaları açılmaz dedi. Saadet Partisi Kütahya İl Başkanı Ahmet Sunar yaptığı açıklamada ayrıca şunları söyledi. Saadet Partisi Kütahya İl Başkanı Ahmet Sunar, atalarımız boşuna dememiş, açlık sofulu bozdur diye. Aile yılında ekonomik kriz ve enflasyon artmaya devam edecekse, halkın alım gücü düşmeye devam edecekse, aile yılı ilan etmenin hiçbir önemi yok dedi.
Emekli yılı ilan edildiğinde emeklilerin ne hale düşürüldüğünü hep beraber şahit olduk. Aile yılı, e, biz ailenin önemli olduğunu düşünüyoruz. Aile bizim en önemli değerlerimizden bir tanesi ve aile kurumunun bozulması toplumsal bir bozulmanın temelini oluşturur. Mutlaka biz aile kurumumuzu ayakta tutmak zorundayız. Biz buna sonuna kadar katılıyoruz. Ama maalesef ortaya konulan şeylere baktığımızda, argümanlara baktığımızda böyle bir sonuca varamıyoruz maalesef. Yani siz gençlere işte krediler vererek, destekler vererek, yardımlar yaparak bu kurumu ayakta tutma şansınızın olmadığını biliyoruz. Çünkü aile insanlardan oluşan bir şeydir. Şimdi İngilizce'de iki tane söz vardır. Home ve house. House normal e, taş binalardan oluşan yerdir. Ama home yuvadır. Bir sıcaklığı vardır kendi içerisinde. Bizde de böyledir yani. Ailenin kendi içerisinde bir bütünlüğü vardır. Ama ortaya konulan sistemin maalesef biz aile kurumuna zarar verdiğini düşünüyoruz ve mutlaka aile kurumunun daha ciddi bir şekilde ele alınıp çözümler üretilmesi gerektiğine e, Biz katılıyoruz ama mevcut yapı içerisinde bunun sağlıklı bir şekilde neticelenmeyeceğini de biliyoruz. Çünkü e, ellerine neyi aldılarsa mahvettiler. E, ülkenin geldiği durum ortada ve bu mahvolmuşluk içerisinde biz de nereye tutunur da bu e, düzeni değiştiririz, yapıyı, çalışmayı e, daha sağlıklı bir noktaya getirizle alakalı cidden e, bir kafa yoruyoruz. Yoksa e, hakikaten geleceğimiz çok parlak gözükmüyor yani.
Yani emekli yılı gibi aile yılı da facia mı olur?
Ya biz e, inşallah boşanma oranları artmaz, inşallah evlilik oranları artar. Bizim niyazımız, duamız bu yönde. Ama e, ülkenin geldiği noktada, yani siz e, ipi e, sökmeye başladığınızda, bir örülmüş bir e, kazağı sökmeye başladığınızda, asıldığınızda o sonuna kadar devam eder. Yani şimdi sonuna gelmiş sökülecek ip. E, bu saatten sonra siz aile yılı ilan etseniz de buna çok fazla çözüm üretebileceğiniz kanaatinde biz değiliz açıkçası. Biz e, annenin, babanın, çocukların ve diğer büyük aile e, yapılanmasının çok da önemli bir yapılanma olduğunu düşünüyoruz. Bunun sürdürülmesi gerektiğine inanıyoruz. Ama bugün maalesef e, bu yapıyı kırdılar. Yani bunu doğrudur yanlıştır demiyorum ama yani işte e, benim kardeşim farklı bir şehirde okuyor, işte orada e, bir başka, yani darmadağınık bir hale geldik. Yani her aile en az üç beş şehirde e, dağınık bir şekilde yaşamaya başladı. Ya bizim tekrar bu insanların kendi yuvalarında, kendi çevrelerinde, kendi ailelerinin büyüklerinin yanında olduğu bir e, yapıyı e, oluşturmamız lazım. E, bu da çok kolay gözükmüyor belki ama e, daha uzun sürede oluşacak bir şey. E, bunun temel olarak karşımıza çıkan sorunları net bir şekilde sorunları ilk önce belirlememiz lazım. Bu niye böyle oluyor? Bunun gerekçeleri neler? Bunları çözümlerine bir sonraki aşamada geçmemiz lazım. Maalesef biz gerekçe oluşturmadan sadece e, çözüm üretmeye çalışıyoruz. Ve bu ürettiğimiz çözümlerde e, ayağı yere basan ve amacına matuf çözümler olmuyor. Ve korkuyor insanlar. Bugün biz ilçelere gidiyoruz. Gençlerimiz otuz beş otuz altı yaşına gelmiş. Ev, evlenemiyorlar. Köylerde bir sürü evlenemeyen kırk yaş üzerinde gençlerimiz var ya.
Boşanma oranları yüksek.
Boşanma oranları şehirlerde çok daha yüksek. Ciddi anlamda e, ahlaki bir erozyonla karşı karşıyayız. E, ve bunun mutlaka önüne geçilmesi lazım.
Peki başkanım, Cumhurbaşkanımız da zaten e, doğum oranlarının azlığına dikkat çekerek tekrardan üç çocuk vurgusu yaptı. Kütahya'da da doğum oranları eski yıllara, geçmiş yıllara göre azaldı. Boşanma oranları arttı. Kütahya'da yani eğer koltukta siz olsaydınız bunun için nasıl politikalar, politikalar geliştirirdiniz?
Yani bu sorunların asıl kaynağı ekonomiden mi kaynaklanıyor?
Bunu önlemek için.
Ekonomi düzgün olmadığı.
En temel problem ekonomi. Zaten bunun en temel problemi ekonomi. Ee, bunlar daha köklü çözümler üretmemiz lazım. Daha sağlıklı çözümler üretmemiz lazım. Yani bunun gerekçelerini net bir şekilde ortaya koymamız lazım. Ailedeki fertlerin rollerini net bir şekilde belirlememiz lazım. Yani şu anda e, ikincisi geçen haftaki e, Cuma hutbesinin de konularından bir tanesiydi, gündeme de geldi ama maalesef bir cinsiyetsizleştirme politikası güdülüyor bu ülkede ve dünyada. Ve insanlar e, buna ihtiyaç duymadan hayatlarını sürdürmek gibi bir e, noktaya doğru itiliyorlar. Ve bu ciddi anlamda e, bizi sıkıntıya götürüyor. İkinci, biraz önce söylediğiniz üç çocuk şeyi mevcut sayının altına düşmemesi için minimum iki çocuk e, zorunluluğu vardır. Eğer artık aileler tek çocukla hayatlarına devam ediyorlarsa nüfus oranı işte yirmi yıl sonra, otuz yıl sonra belki yarı yarıya düşecek noktaya e, gelecektir yani. Bunun önüne geçilebilmesi için, sabit kalabilmesi için en az iki çocuk yapılması lazım. Üzerine çıkılabilmesi için de e, ikiden fazla çocuk e, yapılması lazım.